Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte taube T V'de Bluetooth nasıl açılır, Bluetooth'u nasıl aktifleştirebilirim, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçimizle birlikte. Taube T V kumandanızı nokta tuşuna basarak ayarlar menüsünü açabilirsiniz ya da direkt olarak taube T V kumandanızın menü tuşuna basın. Açan pencerede ses sekmesine sağ sol yön tuşunu kullanarak gelin. Aşağıya yön tuşuna basarak Bluetooth satırını geliyorsunuz. Sağ yön tuşuyla açık konuma getirdiğinizde ekranda cihazlar aranacaktır. Yani taube T V'de Bluetooth açmak istiyorsanız, Bluetooth aktif hale getirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde siz de taube T V'de Bluetooth özelliğini kolaylıkla aktif hale getirebilirsiniz ve bu şekilde Bluetooth'da cihazlarınızı taube T V'ye de bağlantısını yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.